Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi TÜBİTAK destekli önemli bir projeye imza attı.
Yanınızda muhakkak bulundurmanız gereken bir mesleğinizle ilgili malzemeler vardır. Bir de acil durumda yararlanabileceğiniz malzemeler vardır.
Orman Fakültesi tarafından yürütülen Fen ve Doğa Bilimleri alanında araziyi tanıma ve hayatta kalma teknikleri kursu başladı. Kurs kapsamında hem doğa bilimleri alanında arazi tanıyorlar hem de doğada hayatta kalma tekniklerini öğreniyorlar.
Evet, ikinci öncelik su arkadaşlar.
Gölcük ve Yazılı Kanyon Tabiat Parkları ile Kovada Gölü Milli Parkı'nda başlayan eğitimlere Türkiye'nin on beş farklı şehrinden yirmi kursiyer katılıyor. Türkiye'nin on beş farklı ilinden Isparta'ya gelen yirmi kursiyere on bir on yedi Ekim tarihleri arasında verilecek olan Araziyi Tanıma ve Hayatta Kalma Teknikleri kursunun detaylarını proje yürütücüsü Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Yasin Ünal paylaştı.
Projemiz TÜBİTAK tarafından, TÜBİTAK BİDEP, Bilim İnsanı Destekleme Program, Programı tarafından desteklenmekte. Ee, ve e, projemiz Orman e, Isparta Uygulama Bilimleri Üniversitesi Orman Fakültesi tarafından yürütülmekte ve yine Doğa Koruma Milli Parklar altıncı Bölge Müdürlüğü de projemizin ortak kuruluşu olarak e, destek sağlamaktadır. Projemiz e, fen ve doğa bilimleri alanında arazi tanıma ve hayatta kalma teknikleri kursu ismiyle iki bin yirmi yılının ikinci döneminde ilk kez e, TÜBİTAK'a başvuru yapıldı ve ardından iki bin yirmi ikinci dönem, üçüncü dönem, iki bin yirmi bir birinci ve ikinci dönemde üst üste olmak üzere dört kez desteklendi. Ülkemizin farklı üniversitelerinden yüksek lisans doktor öğrencileriyle otuz beş yaşını aşmamış genç araştırmacılar katılmakta. Amacımız aslında fen ve doğa bilimleri alanında bilimsel araştırma yürüten hedef kitlemize arazi tanıma ve arazide hayatta kalma yönelik teorik ve uygulama ve eğitim yapmaktır. Uygulamalarımızdan bir tanesi Gölcük Tabiat Parkı, Kovada Gölü Milli Parkı, kamp alanımız iki gece inşallah kamp yapacağımız alan Yazılı Kanyon Tabiat Parkı.
Kursiyerler ise duygularını şu şekilde anlattı.
Biz Ulusal Medikal Kurtarma ekibindeyiz. Genelde hep dağlarda, işte arazide, alanda çalışıyoruz, görev alıyoruz. Web'ten, internet sitesinden buldum. Ayrıca bir tane hocamız tavsiye etti. Bu şekilde buraya geldim.
E, kurstan beklentim e, buradan öğrendiklerimi sahada e, araziye veya alana çıktığımızda hani uygulayabilmek, orada ka- zorda kaldığımız zaman en azından sıkıntı çekmemek, e, daha donanımlı, daha bilgili olup buradaki bilgileri sahaya taşımak.
Ee, Normalde doğa etkinlikleriyle ilgileniyorum, doğa sporları ile ilgileniyorum. Ee, doğada sık sık kamp yapıyoruz, kendimizi doğaya bırakıyoruz arta kalan zamanlarımızda. Ee, ama bu kurs e, her zaman gördüğümüz ve sıklıkla içinde bulunduğumuz doğayı nasıl tanınır, e, doğada hiç ateş olmadığı zaman, hiç su olmadığı zaman nasıl hayatta kalınır, ateş nasıl yakılır sıfırdan, hiç malzeme olmadan, temiz su nasıl elde edilir anlamında bize çok farklı bir perspektif getirdiği için e, heyecanlıyız.